Ya komutanım. Ne yaptılar sana ya? Ha? Ne yaptılar kurban olduğum gel.
Komutanım, kolum çok acıyor.
Kolun çok kötü komutanım. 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 Ulan. Ulan. Delikanlı gibi öldürün lan. Gel delikanlı gibi. Yani ne? Niye işkence ediyorsun ha? Sık kafamıza be. Sık öldür lan. Niye işkence ediyorsun kurban oldum. Ha? Ulan öldür lan. Sık öldür lan.
Düşün, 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 düşün. Yüzbaşı Bozok düşün. İşe yaramaz kafanı çalıştır. Bir şey söyle, bir şey yap. Düşün, düşün.
Hazır mısın?
Düşün, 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 düşün. Yüzbaşı Bozok düşün. İşe yaramaz kafanı çalıştır. Bir şey söyle, bir şey yap. Düşün, düşün.
Acele et. Su verin şuna.
Açık istihbarat, herkesin gözünün önünde duran ama kimsenin fark etmediği ayrıntılar. Ancak bilenlerin çözebildiği ipuçları düşün, öğrendiklerini düşün. En küçük cümleden bile bir kitap çıkarabilirsin. Bir gazetedeki önemsiz bir cenaze ilanı, bir görüntüde hareketsiz duran bir eşya. Onlara bir bulmaca ver. Onlara bir şey söyle, düşün. Açık istihbarat düşün, düşün, düşün Bozok Ati. Hazırım. Cahit Kağan Bozok. Adım Yüzbaşı Cahit Kağan Bozok. Fitnecilerin yanında olduğum için pişmanım. Ecel şu anda bana çok yakın. Benim komutanlarım ve yetkililerden isteğim şu. El uzatsınlar bize. Yardım etsinler.
Kalk.
İstediğin oldu. Ama Türklerin buna da farklı cevap vereceğini düşünmüyorum. Hem de hiç. Onların bildiği bir tane cevap. Biz pazarlık etmeyiz.
Herkes pazarlık yapar Ebu Sam. Önemli olan terazinin kefesine ne koyduğun.
Ne oldu? Video çektiler ha? He iyi işte. Belki bir şey yaparlar. Bulurlar bizi ha?
Oh.
Bulamazlar mı? He?
Fazla ümitlenme Turgut. Fazla ümitlenirsen fazla üzülürsün kardeşim.
Fareler gibi öleceğiz la burada. Lan bari insan gibi öleydik. Ya ne var yani? Bıraksınlar onlardan birkaçını. He? Takas etsinler bizimle. Ya çok mu lazım? He? Onlar bizim hapishanelerde keyif çatıyor. Ya adamlar bizi burada şişe getirecekler.
Turgut.
Ya ne?
Devlet şantaj yemez Turgut. Devlet şantaj yemez. Eğer yerse o zaman devlet değildir. Sen şimdi kafanı bunlara yorma. Dinlenmeye bak biraz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.